Peygamber Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. İzâ azzamet ümmeti ed-dînâra ve'd-dirheme nuzi'a minhum heybetul İslam. Benim ümmetim parayı, dinarı ve dirhemi büyüklerse, onu aziz kabul ederse, ona tazimde bulunurlarsa, yani paran var mı? Üstünsün kardeşim. Paran var mı? Her işi yapabilirsin. Paran var mı? Değerlisin. Düşüncesine sahipse Allah o ümmeti Muhammed'den tutar İslam'ın heybetini çeker alır. O Muhammed ümmetinin artık örneklik özelliği kalmaz, şahitlik özelliği kalmaz ve diğer insanlara korku salma özelliğini Allah onlardan alıverir. Bugün Muhammed ümmeti selin üzerindeki köpük gibidir, değil mi? Selin üzerindeki çerçöp gibidir. Muhammed ümmetinin heybeti yok. Eskiden Muhammed ümmetinin bir heybeti vardı. İnsanlar Muhammed ümmetine imrenirlerdi, örnek alırlardı. Muhammed ümmetinden korkarlardı insanlar, kafirler. Ama şimdi Muhammed ümmeti deyince işte birbirlerini öldürenler, birbirlerini katleden insanlar, kan dökenler, fesat çıkaranlar, işte fakirlik, zillet, dolandırıcılık, üçkağıtçılık, Muhammed ümmeti deyince insanların kafasında bu akla geliyor, değil mi? Allah ne yapıyor? Heybetini alıyor işte. İslam'ın heybetini alıyor Muhammed ümmetinden. Ama bir zamanlar bu topraklarda yaşayan Müslümanlar İslam'ın izzetini ve onurunu taşıyorlar. Gittikleri her yerde İslam'ın heybetini götürüyorlardı. Onun için Allah'ı değil de dinarı ve dirhemi müminler büyüklerlerse, tazim eder, saygı duyarlarsa Allah onlardan İslam'ın heybetini alıverir. Müslümanlar çoluk çocuklarını İslam alimi olsun diye yetiştirecekler. Çocuklarını Allah'a adayacaklar. Vakitlerini Allah'a ayıracaklar. Değilse her iş böyle paraya göre, maddi plana göre yapılırsa Allah Müslümanlarından o izzeti alıverir. Müslümanların ellerinde belki paralar olur, imkanlar olur ama Allah onlardan izzetlerini ve şereflerini alıverir. Onun için İslam'ın tazim edilmesi gerekiyor. İslam dışı değerlerin değil. Sonra ve idâ terakû el-emra bil maruf ve nehy anil münker hurimu bereketel vahiy buyuruyor Resulullah. Eğer benim ümmetim iyiliği emretme, kötülükten sakındırma görevini terk ederlerse vahyin bereketi onlardan çekip alınır, kaldırılır diyor. Kur'an'ın bir bereketi vardır, değil mi? Eskiler ne derler? Her evde mutlaka bir Kur'an olması lazım derler. Niye? Kur'an evin bereketidir çünkü.
Kur'an okunan ortamlar bereketli ortamlardır. Bir ailede, bir iş yerinde, bir toplumda Kur'an okunuyor, Kur'an gündeme geliyor, Kur'an uygulanıyorsa o toplumda vahyin bir bereketi vardır. Eğer onlar hakkıyla Allah'tan korksalardı, Allah onlara göğün kapılarını açar, yerin kapılarını açar, rahmet üstüne rahmet gelirdi onlara. Ama bugün ümmeti Muhammed'in üzerinde rahmet yok da gazap bulutları geziyorsa ümmeti Muhammed'in üzerinde, işte ümmeti Muhammed'den vahyin bereketi alınmış demektir. Vahyin bereketi gitmiş demek. Eğer ümmeti Muhammed birbirleriyle geçinemiyorlarsa, ümmeti Muhammed'in ailelerinde problem varsa, toplumsal bir takım sıkıntılar varsa, Allah vahyin bereketini almış demektir. Onun için ümmeti Muhammed emri bil maruf ve nehy anil münker görevini toptan üstlenecekler. Dillerinin döndükleri kadar ama yumuşaklıkla, hilimle, müsamahayla bu görevi yerine getirmeye çalışacaklar. Yine Peygamber aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. Allah bir kulun hayrını dilediği zaman kalbine öyle bir vicdan verir ki, öyle bir vaiz verir ki, öyle bir otorite verir ki, o kalbindeki otorite ona iyiliği emreder, kötülükten sakındırır. İşte buna Peygamberimiz vaiz diyor. Allah bir kulun hayrını dilerse böyle bir duygu veriyor. Eğer ezan okunduğu zaman içimizde bir şeyler kıpraşıyor, namaz kılmam gerekir diye bir tedirginliğin, bir telaşın içine giriyorsa ne mutlu bize. Ahlaksız, edepsiz bir kadını, bir fotoğrafı, bir resmi, bir filmi gördüğümüz zaman bir rahatsızlık duyuyor, yüzümüz buruşuyor, şöyle gözümüzü çevirmeye çalışıyorsak ne mutlu bize. Dünyanın herhangi bir yerinde bir hayvana dahi bir zulüm olsa, rahatsız oluyorsa ne mutlu bize. Ama ezan okunuyor, vakit geçiyor, kılımız bile kıpırdamıyorsa, ezan okunmuş, okunmamış, hiç umurumuzda bile olmuyorsa, en ufak kalbimizde bir damar şöyle cız etmiyorsa, çekmiyorsa yazıklar olsun bize demektir. O